Yavin Savaşı sonrası 3 yılı, Asi İttifakı'nın Yavin'deki büyük zaferinin ardından isyancılar, Yavin 4'teki üssünü terk etti ve galakside olası yeni operasyon üslerini aramaya başladı. İmparatorluğun 3,5 yıl önce Yavin Savaşı'nda yenilgiye uğratılmasının ardından Asi İttifakı, amansız imparatorluk saldırılarına maruz kaldı. Bir Asi üssünün söylentileri isyan boyunca dolaşıyordu. Ancak ittifakta yalnızca birkaç kişi bu üssün varlığına dair somut ayrıntıları biliyordu. Bu söylentiler imparatorluğun da kulağına gittiği için gezegene imparatorluk sondası, İmparatorluk 2 sınıfı Yıldız Destroyer'i Stalker'dan konuşlandırıldı ve sonunda Hoth gezegenindeki Eko üssünün yeri belirlendi. İstihbarat Lord Vader'a ulaştığında Vader, İmparatorluk ölüm filosuna gezegeni işgal etmesi talimatını verdi. Asilerin konumlarının açığa çıkmasıyla imparatorluğun gazabı yakında isyanın üzerine salıverilecekti. İmparatorluk güçlerinin yerlerini tespit ettiğini anlayan Asi güçleri savunma pozisyonlarını almaya başladı. General Rieekan yörünge bombardımanından kaynaklanan hasarı en aza indirmek için Asi teknisyenlerine üssün kalkanlarını maksimum güce yükseltmelerini emretti. Aynı anda Prenses Organa, Hangar 7'deki Asi pilotlara imparatorluk ablukasından kaçınmak için gruplar halinde kaçmaları talimatını verdi. Asilerin planı, tüm gemilerin önceden belirlenmiş bir buluşma noktasında buluşmasını sağlamaktı. Vader'ın filosu Hoth sistemine ulaştığında, kısa sürede Asi güçlerinin imparatorluğun planladığı pusudan tamamen haberdar olduklarını keşfetti. Gezegen tarafındaki General Maximilian Veers, kara saldırısının komutanlığına getirildi ve Kar Fırtınası ekibinin tek taraflı komutası altında AT-AT'ler ve AT-ST'lerden oluşan bir birliğe liderlik etti. Veers'ın amacı ise merkez kalkan jeneratörünü yok ederek yörünge bombardımanına olanak sağlamasıydı. Uzayda ise İmparatorluk sınıfı Yıldız Destroyer'i Thrawn, Eko üssünün iyon topu tarafından devre dışı bırakıldı ve bu, ilk Asi gemisinin ve onun avcı eskortunun kaçmasını sağladı. İmparatorluk güçleri gezegen yüzeyindeki ilerlemesi devam ederken Asilerin ilk kaybettiği nokta Beta Karakolu oldu. Kar Fırtınası ekibi Eko İstasyonu 3'te 8'i de yok ederek Eko üssüne doğru ilerlemeye devam etti. Asi kara kuvvetleri, siperleri ve taretleri sayesinde imparatorluk ilerleyişini durdurmaya çalışıyordu ancak AT-AT'lerin ağır zırhları yüzünden başarılı olamıyorlardı. Yaklaşan orduyu karşılamak için Eko üssünün hangarından havalanan T-47'ler kısa sürede AT-AT'nin zırhının patlayıcılara karşı dayanıklı olduğunu fark ettiler. AT-AT'den yapılan tek bir atış ise Asi hava süratçilerinden birini yok etti. Yine de T-47'leri kullanan Asiler imparatorluk ilerleyişini yavaşlatarak Asi gemilerinin kaçması için zaman kazanmaya çalıştılar ancak toplarının etkisiz olduğunu gördüler. Skywalker ise T-47'lerdeki kabloları kullanarak AT-AT'lerin zayıf noktalarından vurulmalarını önerdi. Bu öneri hem uygulandı hem de işe yaradı. Ancak Skywalker'ın T-47'si bir AT-AT tarafından vuruldu. Skywalker başlangıçta T-47'sini havada tuttu ama sonunda düştü. Aracı düşen Skywalker bir AT-AT'ye gizlice girmeyi başararak onu imha etti.
Cesur çabalarına rağmen Asiler, İmparatorluk saldırısını püskürtmeyi başaramadılar. Eş zamanlı olarak Kar Fırtınası ekibi 6, 9 ve 8, hangar savunma siperlerinin geri çekilen Asi kalıntılarına ateş açtı. Asi savunma kulelerinin çoğunun yok edilmesiyle Asi birlikleri Eko üssüne geri çekilmek zorunda kaldı. İmparatorluk artık isyanın son savunma hattına doğru taarruza geçmek için kara birliklerini konuşlandırıyorken, Asi komutanlığının son emri topyekün tahliyeydi. Eko üssünün kalkan jeneratörünün atış menziline ulaştığında Veers, Vader'a inmesinin güvenli olduğunu bildirdi ve birliklere karaya çıkmalarını emretti. Veers'in AT-AT'si jeneratörü yok etmeyi başardı ve Eko üssünü yörünge bombardımanına karşı savunmasız bıraktı. Bu sayede Lord Vader gezegen yörüngesine inmeyi başardı. 501. Legion'un kar askerleriyle gezegene inen Lord Vader, askerlerine son savunma hattına saldırmasını ve Eko üssünün komuta merkezine girilmesini emretti. Üssün kalkanlarının yok edilmesi sahada kaosa neden oldu. Çok sayıda isyancı artık kazanma şanslarının kalmadığını bilerek geri çekildi. Lord Vader'ın güçleri, dağın doğu yüzüne bir delik açarak Eko üssüne saldırdı. Kar askerleri Eko üssüne akın etmeye başladı. Asi kuvvetleri ise üssün tam tahliyesi için çabalıyordu. Eko üssü düşmüştü ve imparatorluk kuvvetlerinin eline geçmişti ancak Asi kuvvetlerinden hayatta kalanlar üsten kaçmayı başarmıştı. Savaş, Asi ittifakına ağır bir darbe indirdi, hayatta kalan güçleri dağıttı ve ittifakın genel moralini düşürdü. Asi filosu savaştan sonra dağıldığında, İmparatorluğun onları takip etmesini önlemek için toplanma noktalarını gizlediler. Kaçanlar arasında Han Solo, Prenses Leia ve Luke Skywalker da vardı. İmparatorluğun kesin zaferiyle sonuçlanan savaşta Asi kuvvetleri büyük moral kayıpları yaşadı.